O Malatya'daki görüntüleri dün paylaşmıştım arkadaşlar. Dolar düştü diye Malatyalılar, bir grup Malatyalı esnaf ya da şöyle diyeyim bir grup Malatyalı AK Partili Erdoğan, fanatik Erdoğan hayranı davul zurnalar eşliğinde reisin ismini anarak, coşkuyla anarak doların düşüşünü kutlamışlardı. Tabii bu görüntüler bazı insanlarda, bazı kesimde endişeler yarattı. Sanki Türkiye'de hemen herkes aynı düşüncedeymiş gibi, düşüncedeymiş olduklarını düşündükleri için. Biraz cümle karışık oldu ama zannedersem ne demek istediğimi anlatabildim arkadaşlar. Sokakta durum hiç de öyle değil. Az önce sokak röportajındaydık Bursa Kent Meydanı'nda. Elbette iki üç tane savunan, fanatik şekilde sistemi ve Erdoğan'ı savunan, deliler gibi savunanlar iki üç kişi vardı. Ama genel anlamda türbanlısından Z kuşağına kadar çok ciddi anlamda gidişattan memnun olmayanlar, gidişattan endişe duyanların sayısı bir hayli fazla. Dolar düştü diye bizlerin sevindiğini zanneden bir kesim var. Özellikle sosyal medyada, özellikle Twitter'dan bu durumu körükleyen ve bazı ünlü sunucuların aralarında İsmail Saymaz, Şirin Payzın, işte ve bunun gibi bir takım şeylerin böyle fotoğraflarını alıp sanki üzgün, üzgünmüş gibi dolar düştü diye üzgünmüş gibi paylaşımlar yapan troller vardı. Bakın arkadaşlar, ben emekli bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Zar zor emekli olabilmiş biriyim. Emekli olabilmek için askerliğimi ödeyerek, ki hala ödemeye devam ediyorum, emekli olmuş biriyim ve dolarla benim hiçbir gelirim yok. Yani doların düşmesi benim aslında işime gelir. Çünkü cebimdeki Türk parası değer kazanır. Eminim ki İsmail Saymaz'ın da, Şirin Payzın'ın da ve diğer diğerlerin de doların düşmesi bizi üzmez. Aksine Türk parası zaten aylardır, yıllardır bundan söz ediyoruz arkadaşlar. Türk lirası bugüne kadar değer kaybetti. Ya geçen sene bugünlerde dolar ne kadardı? Bir yılda yüzde yüz artmış arkadaşlar. Altı küsür bir şey olması lazımdı geçen sene bugünlerde dolar ve bugün on iki küsür, yüzde yüz artmış ve on altıdan on yediden on ikiye düştü diye bayram yapıyorlar ve bunu Recep Tayyip Erdoğan'ın başarısı olarak hala zannedenler var. Dolar bugüne kadar yükselince kimin başarısızlığıydı? Dış güçlerin mi? Defalarca buradan söyledim arkadaşlar. Dış güçlere inanmayan Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisi. Videoları var. Girin YouTube'a. Sorun Google amcaya, size bununla ilgili yüzlerce görüntü, yüzlerce bilgi anlatsın. Hatta geçtiğimiz günlerde bakanın biri de söylemişti. Dış güçler diye bir şey yok. Dış güçler yalan diye söylemişti. Ama sokaktaki adam hala, bazı AK Partili sokaktaki adam hala dış güçler yalanına inanmaya devam ediyor. E inansınlar, inansınlar ama şu anda yaşanan, sözüm ona düşük faiz ama gizli bir faiz artırımıyla dolar düşürüldü. Doların nasıl düşürüldüğüyle ilgili Girin yine sosyal medyada ya da televizyonlarda ya da YouTube kanalında bununla ilgili binlerce, yüzlerce video var. Uzmanları anlatıyor nasıl bir üçkağıt, nasıl bir dolandırıcılık, öyle diyeyim artık bunun başka açıklaması yok. Bir kandırmaca. Hani Nas suresini öne sürüyor ya. Ya kardeşim bugüne kadar dolar yükselince, cebimizdeki para eriyince bu Nas'a, Nas suresinin o söz ettiği kavramlara ters değil miydi? Cebimizdeki Türk parası eridiği zaman bu haram günah değil miydi? Bunu sormak hiç mi aklınıza gelmiyor sizin arkadaşlar? Ve tüm bunlar yaşanırken sanki birileri doların düşeceğini haber almış gibi, haberdar olmuş gibi daha bir gün öncesinden şak diye televizyonlarda Halkbank'ın bir reklamı yayınlandı. Gördünüz mü bilmiyorum. Kerem Alışık, Sadri Alışık'ın oğlu başrolde reklamda ve Türk lirası ile ilgili bir takım bilgiler anlatıyor. Türk lirasının önemini anlatıyor. Sanki biz bunu bilmiyor, bilmiyormuşuz gibi. Belli ki çok ciddi ve pis ve aynı zamanda büyük bir oyun oynanıyor arkadaşlar. Olan kime oluyor biliyor musun? Sana, bana, hepimize garibana oluyor. Sokaktaki adama oluyor. Çünkü dolar üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası hazinesi garanti veriyor. Kime veriyor? Sana bana vermiyor bu garantiyi. Zengine veriyor. Doları çok olana, parası çok olana ve aradaki farkı kim ödeyecek biliyor musun? Sen ödeyeceksin kardeşim, ben ödeyeceğim. Bunun ayırdına varman gerekiyor. Uyanman gerekiyor. Dediğim gibi uyananların sayısı çok fazla. O Malatya'daki davul zurnalı kutlama sizi aldatmasın, kandırmasın. Çünkü sokakta durum hiç de öyle görünmüyor. Uyananların sayısı, gerçeği görenlerin sayısı her geçen gün artıyor ve erken seçim olacak mı olmayacak mı tartışmaları sürüp giderken ve Kemal Kılıçdaroğlu önceki gün çıkıyor, konuşma yapıyor. Artık hükümete, iktidara vatandaşın, halkın güveninin kalmadığını söylüyor. Bir dakika, bir dakika Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, peki bu halkın size, muhalefete güveni var mı diye ben soruyorum bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak. Bunu nereden uyduruyorum demeyeyim, nereden bu kanıya varıyorum? Nereden olacak kardeşim? Muhalefetin oyu hala hala kararsızların altında. Kararsızlar şu anda muhalefetin çok çok üzerinde. Ve bunu görmek istemeyen çok geniş bir kitle var. Erken seçim olacak mı olmayacak mı derken büyük bir olasılıkla erken seçim olacağı yönünde çok ciddi yorumlar var arkadaşlar. Özellikle hazır, Haziran ayında bir erken seçim söz konusu. Ve bu erken seçim bu ülkeye çare olacak mı? Erdoğan kaybedeceği bir seçime gider mi? Yoksa elindeki mevcut yetkileri kullanarak kaybedeceği seçime girmeyeceği gibi seçimin olmaması için bir zemin, bir ortam yaratır mı?
Ve bugün mecliste muhalefet bir önerge verdi. Asgari ücret madem dört bin iki yüz elli oldu, o zaman en düşük emekli maaşı da dört bin iki yüz elli olsun. Asgari ücretle aynı olsun önerisi getirdi. Peki ne oldu? Elbette ki hayır, hayır, hayır dedi. Kim dedi? AK Parti ve M H P. AK Parti ve M H P oylarıyla emekli maaşı asgari ücretle eşitlensin. Yani dört bin iki yüz elli lira olsun en düşük asgari, en düşük emekli maaşı önerisini AK Parti ile M H P, bakın Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet Kalkınma Partisi reddetti. Hayır dedi. Emeklinin maaşı asgari ücretle eşit olmasın dedi. Ben demiyorum, onlar dedi. Şimdi soruyorum canım kardeşim, sana AK Partili ve M H P'li kardeşim, şu durumda eğer sen emekliysen ve emekli maaşın asgari ücretin altındaysa ve muhalefetin getirdiği asgari ücretle emekli en düşük emekli maaşı aynı olsun önerisi reddedildiyse senin partin tarafından ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsun? Seni mutlu ediyor mu bu? Neden hayır diyor iktidar partisi ve onun yandaşı mı diyeyim, ne diyeyim, muhalefet olması gereken bir parti M H P hayır, red veriyor. Yani senin asgari ücretle eşit oranda emekli maaşı almanı istemiyor. Kim istemiyor? AK Parti. Başka kim? M H P. Bunların lideri kim? Devlet Bahçeli. AK Parti'nin lideri kim? Recep Tayyip Erdoğan. Hani seni düşünüyordu? Hani bizleri düşünüyordu? Hani bizim Cumhurbaşkanımızdı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan? Asgari ücret dört bin iki yüz elli oldu ama emekli maaşı, en düşük emekli maaşı dört bin iki yüz elli lira olsun demiyorlar. Hayır diyorlar, olmasın diyorlar. E ben de ne diyeyim kardeşim? Yani eğer şu durumda bile sen gerçeği görmüyorsan, anlamak istemiyorsan benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Hadi hayırlı işler.